İşine gönlünü katarak çalışan, çabalayan, çevremizi planlayan, işte olduğu gibi, evinde, yuvasında da çevrenin düzeniyle mutlu olan, doğanın güzelliklerini hissederken, bu güzelliğin bozulmaması için yaşayan, çevre temizliği için örnek olan, merhametiyle koruyan, hem sevdikleri hem dünya için çevre güvenliğini düşünerek yaşayan, tüm detayları düşünerek çevrenin kontrolünü sağlayan, her yeni güne aynı heyecan, aynı saygı, aynı duyguyla başlayan, hayatın her anında çevresini iyileştirmeyi, güzelleştirmeyi amaçlayan kadınlar. İyi ki varsınız. Bilginizle, sevginizle, emeğinizle çevremiz size emanet. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.